Arkadaşlar, bugün sizlerle yaptığım minyatür eşyalarımı tanıtacağım. Bu kutunun içinde yapmadığım, yani hazır ve hazır olmayan kendi yaptığım minyatür eşyalar var. Hatta bunlardan kanalıma eğer abone olduysanız e, iki seri çekmiştim. Birisi minyatür okul malzemeleri, birisi de minyatür takıları olmuştu. E, o zaman şimdi bunları tanıtacağım. Öncelikle bu karpuzlu çantadan başlıyorum. Bu şekilde bir karpuzlu çanta yaptım. Böyle. Sonra şöyle bir paspas yapmıştım. Mor renk. Kameradan ma- e, böyle lacivert gibi gözüküyor. Kartona böyle sardım. Altını da böyle kaymaması için silikondan yaptım. Bunu kendim yaptım. Kendim yaptığım bir yastık var. Bundan bir tane daha var burada. Ve çocuk odası yastıkları var. Şöyle yumuşak. Bunlar daha yumuşak. Böyle kendi yapmadığım bir fırça var. Bu lol bebeğimin eteği. Bu da onun üzeri. Üstü yani. İki çift buz pateni yapmıştım bu şekilde. Birincisi bu. Şöyle göstereyim, daha uygun olur. Kendi yaptım. Burada da böyle minik kaybolacak e, parçaları koydum. İçinden görebiliyorsunuzdur umarım. <coughs> Bu şekilde altılı Milo peçete havlu yaptım. Bunu da kendim yaptım. Böyle bir defter yaptım. Bunu da yine kendim yaptım bu şekilde. Bu şekilde kendim yapmadığım bir e, böyle patlamış mısır paketli. Kendi yaptığım meyveli yoğurt. Bu şekilde. Bir çanta. Ee, daha bir sürü çanta yapmıştım ama bir tek bunu kardeşime yaptım. Bunu bulabildim. Şeker kutusu kendim yapmadım. Şampuan. Kendim yaptım. Kendim yaptığım bir sandalye. Burada bir sürü su var ama suları en son. Burada da böyle hazır minyatür Polly Pocket eşyaları var bir sürü. Bunları da yine kaybolmaması için iki böyle pakete ayarladım. Bir tane böyle telli not defteri var. Suları en son tanıtacağım demiştim. Bu kendim yapmadığım gözlük. Hesap makinesi. Kaykay. Ha, çanta geldi. Çanta. Ay, bir tane daha defter geldi. Bu şekilde çizgili. Böyle bir oyuncak. Kolye ucu. Elbise silikondan. Böyle bir oyuncak teker, bunu da içlerine kattım. Bir şekilde bir deney tüpü. Evet, bir tane de böyle bir defter geldi. Kolye. Bu videonun çok uzun olmasını istemiyorum.
Şapka. Kalem kutusu. Burada da çok pufuduk bir yastık var. En e, yumuşağı bu böyle. <coughs> Böyle bir çiçek var. Böyle kardeşimin yaptığı araçlar diye bir kitap var. Defter yani. Burada bir sürü defter var. Onları da alıyorum. Bakalım. Bunlar da böyle defterler. Lo defteri var bu şekilde. Bir tane böyle duvar saati var. Defter. Oyuncak kutusu. Maske. Sonra arkadaşlar bir de şunu göstereyim. Bu şekilde üçlü bir sünger paketli. Baskül. Temizlik bezi. Tabii bebeğin matarası burada. Bir sürü defter var arkadaşlar. Bak bak kurbağa. Ha, bu top olarak kullanılıyor. Bu da böyle bir kitap. Barbie kitabı. Bir sürü var içinde böyle. E, böyle sanki yan yana koyulmuş gibi. Elime bir şey yapıştı. Bir parfüm. Bunlar zaten gözüküyor arkadaşlar. Bir de aslında şunu göstereyim. <clears throat> Kinder süt dilimi. Burada bir tane daha şampuan var. Kardeşim yaptı. Sonra bunlar da su. Bu şekilde bir e, neydi bunun adı? Mikroskop. Evet, mikroskop. Siyah bir tane. Bunda çanta. Böyle burada bir hamurdan kek var. Böyle bir çiçek var. Evet arkadaşlar, bunlar da artık gözüküyor. Arkadaşlar videom bu kadar. Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.